Merhaba sevgili öğretmenlerim, adaylık kaldırma sınavına yönelik farklı konulardan karışık soru cevap ikinci videoma hoş geldiniz. Daha önce altı yüz elli yedi sayılı kanun, dört bin dört yüz seksen üç sayılı kanun ve e, soru cevap bir adlı videolar paylaşmıştım. Onlara da kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bu videomda da yanda bulunan konularla ilgili karışık çıkması muhtemel on soru hazırladım. on soruyu beraber çözeceğiz. Cevaplarının da neden ö-, neden öyle olduğunu sizlere anlatacağım. Haydi başlayalım. Birinci sorumuz. Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğine göre öğle arası süreleri en az ve en fazla ne kadar olabilir? Burada yirmi altmış, otuz altmış, kırk doksan, kırk beş doksan şeklinde seçeneklerimiz var. Seçenekler arasında kırk doksan ve kırk beş doksan arasında gidip gelebiliriz. Burada cevabımız kırk beş doksan. Çünkü açıklamamız şu şekilde: normal öğretim yapan ilköğretim kurumlarında en az kırk dakika, en fazla doksan dakika, ortaöğretim kurumlarında ise en az kırk beş dakika, en fazla doksan dakika öğle arası süreleri var. Burada cevabımız Denizli. İkinci sorumuz. Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğine göre kaç dersten kalanlar sınıfta kalır? üç, dört, beş ve altı şeklinde seçeneklerimiz var. Burada cevabımız Denizli altı. Açıklamamız şu şekilde: üç dersten kalanlar sorumlu geçer, altı dersten kalanlar ise sınıfta kalır. Üçüncü sorumuz. Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğine göre okuldan uzaklaştırma cezası kim tarafından verilir? Okul müdürü, ilçe öğrenci disiplin kurulu, il öğrenci disiplin kurulu, bakanlık şeklinde seçeneklerimiz var. Burada cevabımız okul müdürü. Açıklamamız şu şekilde. Kınama ve okuldan uzaklaştırma cezası okul müdürü tarafından veriliyor. Okul değiştirme cezası ilçe öğrenci disiplin kurulu tarafından veriliyor. Örgün eğitim dışına çıkarma cezası ise il öğrenci disiplin kurulu tarafından veriliyor. Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliği biraz karışık olduğu için ondan daha fazla soru aldım. İnşallah bu sorularla beraber halledeceğiz. Dördüncü sorumuz. Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğine göre seçmeli ders en az kaç öğrencinin talebi doğrultusunda yapılır? on, on iki, on beş, yirmi şeklinde seçeneklerimiz var. Ortaöğretim kurumlarında on ve on iki sayısı çok geçiyor. Burada da cevabımız on. Açıklamamız şu şekilde. Seçmeli ders için on öğrenci gerekiyor. Hazırlık sınıfı açılması için on iki öğrenci gerekiyor. Burada seçmeli dersi sormuş bize. Cevabımız o yüzden A on. Beşinci sorumuz. Destekleme ve yetiştirme kursları yönergesine göre tek gruplu kurs programlarında sınıf kapasitesi kaç öğrenciye kadar çıkabilir? Burada önemli olan tek gruplu kurs programı ifadesi. Normalde bizim sınıflarımız yirmi kişiydi. yirmi kişinin üstünde olursa ikinci grup açılıyordu. Ama tek gruplu kurs programını sorduğu için burada cevabımız Bursa yirmi dört. Normalde yirmi, tek gruplu kurs programlarında en fazla yirmi dört öğrenciye kadar çıkabiliyor.
Altıncı sorumuz. Rehberlik Hizmetleri Yönetmeliğine göre özellikle psikolojik ölçme araçları konusunda lisans veya lisansüstü eğitim almış Rehberlik Araştırma Merkezi'nde görevli kişi kimdir? Rehberlik Hizmetleri Yönetmeliği geniş bir yönetmelik ama çıkmış bir soruya baktığımızda böyle bir sorunun yine gelme ihtimali var. Buna benzer bir soru so- gelmişti. Psikoloji alanında lisans veya lisansüstü eğitim almış kişiyi sormuştu bize. Orada cevabımız psikologtu. Burada ölçme araçlarını sorduğu için psikometrist cevabımız. Bu da metreden aklınıza gelsin. Ölçme, metre, oradan bir bağlantı kurun. Ben öyle aklımda tutuyorum. Psikolog, psikoloji alanında eğitim almış kişi, sosyal çalışma, çalışmacı, sosyal hizmet alanında eğitim almış kişi, ergoterapist, ergoterapi alanında eğitim almış, işte yaşam aktiviteleri e, gibi cümleler geçme, geçerse cevabımız ergoterapi olur. Burada cevabımız Bursa. Yedinci sorumuz. Rehberlik Hizmetleri Yönetmeliğine göre okullarda Rehberlik Hizmetleri Komisyonu kaç defa toplanır? bir, iki, üç ve dört şeklinde seçeneklerimiz var. Burada cevabımız üç. Açıklamamız şu şekilde. Okuldaki komisyon, yani okullardaki Rehberlik Hizmetleri Komisyonu birinci dönem başı, ikinci dönem başı ve yıl sonu olmak üzere üç defa toplanır. İldeki komisyon ise iki defa toplanır ve Eylül ve Haziran aylarında yapar o da. Sekizinci sorumuz. Milli Eğitim Kurumları Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre kulübe seçilen öğrencileri, burası önemli, kulübe seçilen, yani artık öğrenciler seçilmiş kulübe, kulübün amaçları ve çalışmaları hakkında bilgilendirmek kimin görevidir? Burada cevabımız danışman öğretmen. Çünkü artık öğrenciler kulübe seçilmiş, yani kulüp öğretmeni danışman öğretmen. Deseydi ki seçilmeden önceki aşamayı sorsa, yani kulüpler hakkında genel bilgi vermek kimin görevidir deseydi, o zaman sınıf rehber öğretmen olurdu. Ben diyelim sekiz B sınıfının öğretmeniyim. sekiz B sınıfı öğrencilerine kulüpleri seçmeden önce bütün kulüpler hakkında bilgi veririm. Şu kulüp bu faaliyet yapıyor, bu kulüp bu faaliyet yapıyor diye bilgi veririm. Ama soruda kulübe seçilen dediği için artık öğrenciler seçilmiş kulübe. Burada görev danışman öğretmeni, yani kulüp öğretmeninin görevi. Cevabımız Ceyhan o yüzden. Dokuzuncu sorumuz. Milli Eğitim Kurumları Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre bayrak töreninden kim sorumludur? Yani yetki kimdedir bayrak töreninde? Burada cevabımız okul müdürü. Genellikle nöbetçi öğretmenle karıştırılabilir veya beden eğitimi ve spor öğretmeniyle karıştırılabilir. Yani genellikle onlar yaptığı için beden eğitimi öğretmeni falan mesela genellikle onlar yapıyor. Ama burada törenden sorumlu olan kişi okul müdürü. Onuncu soru. Milli Eğitim Kurumları Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre her öğrencinin en az bir kulübe üye olması zorunludur. İfademiz doğru mu yanlış mı? Burada baktığımızda öğrenci kulübe üye olmak zorundadır ifadesi ters bir cümle gibi gelebilir ama doğru. Çünkü sosyal etkinlikler de eğitimin bir parçası olduğu için öğrenciler sosyal etkinliklerde bir kulübe üye olmak zorundadır. İfademiz doğru yani.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu ve benzeri çalışmalar için aşağıdaki hesaplarımı takip edebilirsiniz. Video hakkında e, sorularınızı, yorumlarınızı da belirtebilirsiniz. Anlayamadığınız nokta varsa, soracağınız bir soru varsa, eklemek istediğiniz bir şey varsa yorum olarak yazabilirsiniz. E, olumlu veya olumsuz bütün yorumlarınız benim için kıymetli. E, kanalıma da abone olursanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.